Son günlerde benimle alakalı sosyal medyada birçok video görüyorsunuzdur. İşte Abdurrahman Uzun ayetle dalga geçti, Allah'a meydan okudu, tövbe et, Tövbe suresinin şu ayetine bir bak. Topyekün saldırı başladı. Niye? Hocalarına laf söyledim. Beni kafir ilan edenler var. Çoluk çocuğumun zelil olduğunu söyleyenler var. Sosyal medyada DM üzerinden tehdit edenler var. Benim ismim Abdurrahman. Abd Arapçada kul demek. Rahman, Rahman'ın kulu demek. İsmimin anlamı odur. Bu arkadaş çıkıp Abdüşşeytan diye beni tanıtıyor insanlara. Çünkü bunların hocasına laf söyledin sen. Ama onların hocası özgür bir şekilde bu ülkede kalkacak. Cumhurbaşkanımıza Netanyahu'nun arkadaşı diyecek, İsrail'in adamı diyecek. Onu hiç kimse eleştiremeyecek. Kendilerini en ufak bir eleştirdiğin zaman da seni kafir ilan edecek ve bunların hepsini de İslam adına yapacaklar. Bu ülkede Allah'a saldırıldığında, Kur'an'a, peygambere, ezana, bayrağa saldırıldığında sesi çıkmayanlar kendi hocalarına laf söylendiği zaman ortalığı yangın yerine çeviriyorlar. Eleştirilemez mi? Layüzel bir noktada mı? Beni siyasi olarak eleştirebilirsin. Tayyip Erdoğan'ın yanında duruyor, AK Parti'ye destek veriyor, işte ekranda şunu yapıyor, bunu yapıyor. İdeolojik olarak bazı konuları senden farklı yorumluyor olabilirim. Ama benim dinime, imanıma dokunamazsın. Bu ülkede öyle hastalıklı bir zümre var. Birilerini canı istediği zaman kafir ilan ediyor, bazılarını dinden atıyor. Çünkü niye? En iyisini o biliyor. Bir tek onun yaşadığı normal. Ne yaparsanız yapın. Bir taraflarınızda yırtsanız sizinle kavga etmeyeceğim. Çünkü benim karşı mahalleyle kavgam var. Şehit kanlarıyla sulanmış Anadolu topraklarına başka bir kimlik giydirmeye çalışan, ezanla, Kur'an'la, camiyle, Müslümanla, başörtüyle, bunlarla derdi olan kim varsa onlarla mücadele ettim, etmeye de devam edeceğim. Cemil Kılıç yapıyor, kulis bilgisi. Yakında AKP Abdurrahman Uzun'un da ipini çekecek. Beni AKP getirmedi ki, AKP bitirsin beni. Bir de onun adı AKP değil, AK Parti.